Merhaba, tutkulu insanlar. Şanlı kulübümüzle ilgili daha fazla bilgi dolu video için hazır mısınız? Başlamadan önce bilmeniz gereken şey, kanala abone olun ve en güncel haberlerden hiçbir detayı kaçırmamak için beğeni bırakın. Galatasaray, Süper Lig'in dev kulübü, son dönemdeki başarısıyla adından sıkça söz ettiriyor. Ancak şimdi, Avrupa'nın büyük kulüplerinin gözleri bir kez daha sarı kırmızıların üzerinde. Özellikle UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki son maçta Bodo Glimt'e karşı gösterdiği muazzam performansla dikkatleri üzerine çeken bir oyuncu, transfer söylentilerinin merkezine oturdu. Bu oyuncu, Galatasaray'ın savunmasındaki önemli isimlerden biri olan Davinson Sanchez. Kolombiyalı stoper, 90 dakikada gösterdiği oyunla hem teknik ekibi hem de tribünleri kendine hayran bırakmayı başardı. Şimdi ise, Avrupa'nın büyük kulüpleri onun peşinden koşuyor. Özellikle İngiliz kulübü Everton, Sanchez'i kadrosuna katmak için ciddi adımlar atmaya hazırlanıyor. Everton'un Sanchez'e olan ilgisi uzun zamandır biliniyor. Geçen yaz, Everton, Kolombiyalı defans oyuncusunu transfer etmek için harekete geçmiş, ancak o dönemde Branthwaite ve Tarkowski'nin formu nedeniyle transfer gerçekleşmemişti. Ancak, Branthwaite'te yaşadığı sakatlıklar ve defansif sorunlar, Everton'u yeniden savunma hattını güçlendirmeye zorladı. Teknik direktör David Moyes, Branthwaite yokluğunda savunmayı toparlayacak ve Premier Lig tecrübesiyle güven verecek bir oyuncu arayışında. Bu noktada Sanchez'in ismi tekrar gündeme geldi. Kolombiyalı futbolcunun Premier Lig deneyimi, onun Everton için ideal bir aday olmasını sağlıyor. Galatasaraylılar, Sanchez'in gösterdiği bu başarılı performanstan büyük bir memnuniyet duysa da, onun olası transferi, kulüp için büyük bir kayıp anlamına gelebilir. Ancak, Galatasaray yönetimi, her ne kadar oyuncularını Avrupa'nın büyük kulüplerine kaptırmayı istemese de, bu tür transfer fırsatlarını değerlendirmenin de öneminin farkında. Sanchez'in ayrılığı, savunmanın lideri olan bir ismin kaybı anlamına gelse de, Galatasaray'a bu transferden büyük bir gelir sağlama fırsatı sunabilir. Ayrıca, bu gibi büyük transferler, kulübün Avrupa'daki prestijini daha da artırabilir. Davinson Sanchez'in performansı sadece Galatasaray'ı değil, aynı zamanda tüm Avrupa futbolunu etkileyebilecek potansiyele sahip. Kolombiyalı futbolcu, savunmadaki liderliğinin yanı sıra, hava toplarındaki etkinliği, top kesme becerisi ve oyun kurma yetenekleriyle dikkatleri üzerine çekiyor. Bu özellikleri, onu Premier Lig gibi hızlı ve yüksek tempoda oynanan bir lig için ideal bir oyuncu yapıyor. Everton'un Sanchez'e ilgisi, onun bu yeteneklerinin ne kadar değerli olduğunu ve Avrupa'daki büyük kulüplerin onu ne kadar istediklerini bir kez daha gözler önüne seriyor. Sonuç olarak, Galatasaray taraftarları için bir yandan heyecan verici, bir yandan da endişe verici bir dönemeçten geçiliyor.
Eğer transfer gerçekleşirse, Galatasaray büyük bir yıldızını kaybetmiş olacak, ancak bu durum kulübün mali yapısına büyük katkılar sağlayabilir. Everton'ın Sanchez'i devre arası transfer döneminde kadrosuna katma planları, Galatasaray için zor bir sürecin kapılarını aralayabilir. Hem Galatasaray hem de Sanchez için yeni bir dönem başlayacak gibi görünüyor, ancak bu gelişmelerin nasıl şekilleneceği, hem futbol dünyasında hem de taraftarlar arasında büyük bir merak konusu olacak. Galatasaray, büyük bir bomba haberiyle gündemde. Fransa'nın dev kulübü Paris Saint-Germain'in sahibi, Galatasaray'ı satın almak için ciddi adımlar atmaya hazırlanıyor. Kulüp yetkililerinin sessizliği, taraftarlar arasında heyecanlı bir bekleyişe yol açtı. PSG'nin sahibi, Galatasaray'ı uluslararası alanda daha da güçlendirmek amacıyla bu büyük hamleyi yapmayı planlıyor. Bu transferin sadece futbol değil, aynı zamanda kulübün finansal geleceği açısından ne anlama geldiği merak konusu oldu. Ancak, arka planda neler döndüğü hala netlik kazanmış değil ve bu belirsizlik, taraftarlar ve futbolseverler arasında büyük bir spekülasyona yol açtı. Galatasaray'ı dev bir finansal yapıyla buluşturmak, kulübün Süper Lig'deki hakimiyetinin yanı sıra Avrupa'daki başarılarını da daha ileriye taşıyabilir. Bu olasılık, Galatasaray camiasında büyük bir heyecan yaratırken, kulübün geleceği hakkında pek çok soru işareti de gündeme geldi. Yeni yatırımcılar, kulübü uluslararası arenada daha güçlü bir konuma getirmeyi hedefliyor. PSG'nin sahibi, Galatasaray'ı global bir marka haline getirme amacı güderken, transferlerdeki gücün artırılması ve kulübün ekonomik yapısının güçlendirilmesi bekleniyor. Ancak, bu sürecin Galatasaray taraftarlarını nasıl etkileyeceği hala bilinmiyor. Taraftarlar, kulüplerinin geleceği hakkında daha fazla bilgi edinmek için sabırsızlanırken, kulübün yönetiminde köklü bir değişim olup olmayacağı ise en büyük soru işareti olarak kalıyor. Galatasaray camiası, büyük bir belirsizlik ve heyecan içinde. Paris Saint-Germain'in sahibi tarafından Galatasaray'ın satın alınmasıyla ilgili kulislerde dönen haberler, taraftarlar arasında büyük bir merak uyandırdı. Bu olası satın almanın, kulübün Süper Lig'deki egemenliğini pekiştirmekte kalmayıp, aynı zamanda uluslararası arenada da çok daha güçlü bir konum elde etmesini sağlayacağı düşünülüyor. Yatırımcıların, Galatasaray'ı sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın en büyük kulüplerinden biri yapmak için büyük bir vizyonu olduğu iddia ediliyor. Ancak bu dev hamlenin nasıl gerçekleşeceği, hangi adımların atılacağı ve kulübün geleceğini ne şekilde şekillendireceği konusunda hala birçok soru işareti bulunuyor. Galatasaray taraftarları, kulüplerinin bir üst seviyeye taşınacak olmasının heyecanıyla aynı zamanda endişe de duyuyor. Bu belirsizlik, sadece Galatasaray taraftarları için değil, tüm futbol dünyası için büyük bir merak konusu.
Yeni yatırımcıların kulübün finansal yapısını nasıl güçlendireceği, transfer bütçesinin nasıl artacağı ve kulübün uluslararası alandaki hedeflerinin neler olacağı soruları gündemde. PSG'nin sahibi, Galatasaray'ı global bir marka yapmayı hedefliyor. Kulübün sadece futbolcularını değil, kulüp yapısını ve yönetim anlayışını da baştan aşağıya değiştirebilir. Taraftarlar, yönetimde büyük bir değişiklik olup olmayacağını, transferlerde nelerin olacağını ve Galatasaray'ın gelecekteki büyük hedeflerinin neler olacağını merakla bekliyor. Bu süreç, futbol severlerin dikkatle takip edeceği büyük bir dönüm noktası olabilir. Öncelikle, TURK Aslanları kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutma, böylece yeni içerikleri kaçırmazsın. Devam edelim. Galatasaray taraftarları, bu büyük gelişme hakkında ne düşünüyor? PSG'nin sahibi tarafından yapılan bu teklif, kulübün geleceğini nasıl şekillendirebilir? Bu dev yatırım, Galatasaray'ı sadece Türkiye'de değil, Avrupa'nın en prestijli kulüplerinden biri haline getirebilir mi? Yeni yönetim anlayışının kulüp üzerinde yaratacağı etki hakkında ne düşünüyorsunuz? Taraftarlar, kulübün Süper Lig'deki dominasyonunun artmasını mı istiyor, yoksa bu dev yatırımın Galatasaray'ın ruhunu değiştireceğinden mi endişeleniyor? Gelecekte Galatasaray'ın global bir marka haline gelmesi, kulübün mevcut yapısını koruyarak mı olacak, yoksa her şey değişecek mi? Bu önemli süreçte kulüp taraftarlarının sesi ne olmalı? Kulüp yönetiminin bu tarihi hamleyi nasıl değerlendireceği, Galatasaray'ın geleceğini şekillendirecek. Peki ya siz, Galatasaray taraftarları, bu değişimi nasıl karşılıyorsunuz? Yeni yatırımcıların kulübün finansal yapısını güçlendirmesi ve transferdeki gücünü arttırması, kulüp için büyük bir fırsat olabilir mi? Ancak, bu değişim taraftarların beklentilerini karşılayacak mı? Galatasaray, uluslararası alanda daha büyük hedeflere mi yönelecek, yoksa kulüp içindeki geleneği koruyarak mı yol alacak? Taraftarların görüşleri, bu süreçte ne kadar etkili olacak? Her gün Galatasaray'ın en güncel haberlerini getiriyoruz. Abone ol ve beğenerek bize daha fazla yenilik getirmemizi sağla. Yorumlarda ne düşündüğünü paylaş, Galatasaray bunu bilmekten mutlu olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.